Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir SimCity oyununa daha hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. İlk bölümü çekmiştim. Baktım like'lar, izlenmeler güzel şekilde ve yorumlarda da kardeşlerimiz yazmış, abi devam et demiş ve tabii ki en sevdiğimiz, biz de devam etmek istiyoruz zaten arkadaşlar. Yeter ki like'lar, beğeniler gelsin arkadaşlar. Bu videonun devamı için siz de yapmanız gereken şey biliyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırın arkadaşlar şu like'ları da biz de güzel bir seriye devam edelim arkadaşlar. En son neler yapmıştık? Bize öğretici vardı arkadaşlar. Burada elektriğimizi çekmiştik, su vermiştik. Bakalım arkadaşlar iki yüz elli sekiz tane simimiz oldu burada. Gördüğünüz gibi biz de tabii ki devam etmek istiyoruz. Bakın burada arkadaşlarımız da ekleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bunları ileriki zamanda bakacağız. Umarım güzel şeyler yaparız. Bakalım şimdi arkadaşlar ne? Büyüyen şehir. Merhaba başkan, daha fazla yola ve binaya ihtiyacımız var diyor. Tamam, haklısın arkadaşım. Burada ne diyor? Bu da güzel şehri. Merhaba başkan, şehre hoş geldin. Harika bir şehir kuralım. Evet arkadaşlar, burada şehir kurmaya devam edeceğiz. Şehir günlüğümüze bir bakalım. Göster bakalım şehir günlüğümüzde neler yaşanmış arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Güzel şehrim açık. Büyüyen şehir. Yoğun üretim. Arkadaşlar bunları tamamlayacağız tabii ki. Hemen ben bunlara güzel bir şekilde gitmek istiyorum arkadaşlar. Ve bakalım şimdi neler yapacağız, onları da göreceğiz. Bunlar neymiş? Tamam, ödüller, timler gelecek arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Çivi gerekiyor buna. Buna da metal gerekiyor arkadaşlar. Bunları da üreteceğiz tabii ki fabrikalardan. Bakalım fabrikalara. Hemen burayı dolduralım arkadaşlar. Metal istiyordu. Metal oluşsun arkadaşlar. Burada da çivi üretiyorduk arkadaşlar. İki tane fabrikamız var. Çivi ve metal üreten ve daha fazla şehir kuracağız. Ve daha fazla tabii ki yerleşim bölgesi yerleştireceğiz. Bakalım arkadaşlar şurayı bir tane daha sim yerleşim bölgesini kuralım arkadaşlar. Tam karşılıklı olsun. Şurayı yerleştirebiliyor mu? Güzel, bakalım. Max buraya kadar gidebiliyor. Bunu tamam, burayı yerleştirelim. Bir tane daha şey kuralım arkadaşlar. Hemen inşa olsun. Güzel evler, yerleşimler yapsın arkadaşlar. Kurula dursun arkadaşlar. Biz de bakalım neler yapacağız, görelim. Hemen buradan burayı hemen takviye yapıyorum. Var mı bende çivi? Çivi üretildi mi? Hemen çivici neredesin? Üret hemen hızlı bir şekilde. Bunu para vererek de üretebilir. dört dakikası varmış arkadaşlar. dört dakikayla burada üretim sağlayabiliyoruz. Tabii ki para da verebiliyoruz. Tamam. Metal üretildi. Çok güzel. Metal var. Hemen metal arkadaşlar. Metal hızlı üretiyor arkadaşlar. Bu çok iyi. Mükemmel oluyor. Bu çivi istiyor. Biraz daha büyük arkadaşlar. Metaller arkadaşlar oluşabilir. Hemen bunu da metalle yükselteceğim. Bakın bir ev daha kuruldu. Güzel. Metalimiz olsun arkadaşlar. Bakalım biz yola bakacağız arkadaşlar. Yol nasıl ilerleyecek? Nasıl bir yağmur yağıyor ya? <laughs> Felaket bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Güzel. Biz bu şehri güzel bir şekilde burayı yerleştiririz. Bakalım yolu buradan devam çeksek arkadaşlar nasıl olur bilemiyorum. Bakalım arkadaşlar buraya kadar gidebiliriz. Güzel şekilde. Ah, yağmur dindi. Oh be. Güneş açtı. Haydi bakalım şimdi yola bir odaklanmak istiyorum. Tüm canlı şehirler için yollara ihtiyaç duyar. Daha fazla trafiğe karşılamak için ve trafik sıkışıklıklarını önlemek için yollarınızı daha sonra Yükseltebilirsiniz diyor. Tamam güzel, ben yol yapmak istiyorum arkadaşım. Oy yanlış çektim. Dur. Dur dur çarpı. Şuradan al. Şöyle bir gitsin arkadaşlar. Şurayı kadar, ondan sonra böyle dönsün. Bu para götürüyor mu bize? Götürmüyor herhalde. Tamam, şuradan hemen arkadan mükemmel bir şekilde yola bağlayacağım. Aa çok büyüdü burası. Dur dur dur. Buradan bu şekilde yapmamız gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Ay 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 ay. Gidemiyorum şu an. Bunu biraz daha büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dur dur dur, yanlış gidiyoruz. Şöyle bir şekilde yapsak arkadaşlar daha iyi olacak. Biraz geniş alan bırakalım. Burada doğallığı da kaybetmeyelim. Yolu böyle çekelim. Tamam güzel, bakın yol ne güzel oldu. Dur dur dur, çarpı çarpı. Yoldan bir çıkalım arkadaşlar. Tamam güzel. Şimdi bakın bu arkaları güzel şekilde tamamla, biz tam metalleri toplayalım. Şuraya bağlantı yapacağım. Yolu hemen, sıkıntı yok. Şuradaki yola hemen gidebiliyor mu? Gidemiyor. Aa bu yol tek yönlü arkadaşlar. Buraya kadar çıkamıyor. Ben buraya kadar çıkar diye ümit ettim ama çıkmıyor. Bir şekilde bunun bağlantısını yapmamız gerekecek burayı arkadaşlar. Yani şu ortadan geçirebilir miyiz? Geçirebiliriz bence. Şöyle bir bağlantı yapsak güzel olur. Kısa olur arkadaşlar. Kısa metrajlı olur bence. Tamam. Mükemmel. Buradan hemen okeyleyeceğim. Tamam, güzel oldu ya. Şu taraf iyi oldu bence arkadaşlar. Güzel. Bunları da yok edebiliriz ileriki zamanda. Zaten burayı bir şeyler inşa edilecek arkadaşlar. Tamam, mükemmel ilerliyoruz bence. Hemen bir tane daha arkadaşlar bina ekleyeceğim burayı. Binalar önemli. Hemen burada bir tane daha bina yapıştır. Güzel. Metalimiz var zaten. Metal üretime devam edeceğiz arkadaşlar. Metal çok önemli. Hemen buradan devam. Metal üret. Güzel. Hemen saniyeler içinde oluyor zaten. Bir saniye içinde olacak. Bakalım bunun bir dakikası kalmış. Sıkıntı yok. Buraya bir tane daha çivi ekleyebilir miyiz? Tamam, ekle. Çivi olsun arkadaşlar. Çivi de önemli olacak bizim için. Haydi bakalım. Bak bu da büyüttü işi. Oo çok iyi ve üç yüz altmış oldu. Evim yakınlarda yine fabrika neden diyor aga be. Fabrikaları biraz uzaklaştırmamız gerekiyor. Bence fabrikaları hemen toplayalım arkadaşlar. Fabrikaları şu köşeye yerleştirelim. Mükemmel bir şekilde olsun. Tamam. Burayı kadar döndürelim. Hatta şöyle döndürsek daha iyi olur arkadaşlar. Böyle köşelerde kalsın fabrikalar. Tamam, bu güzel. Bu fabrikayı da alacağım şimdi buradan. Hemen bunu kapattım arkadaşlar. Şunu da buradan alalım. Fabrika istemiyor komşular ya. <laughs> Mükemmel bir şekilde burayı yerleştirelim arkadaşlar. Güzel, tamam. Bunları da santralleri de hemen buradan aldım. Bu köşeye yerleştirelim. Hatta santraller orada değil de şurada olsa daha iyi olur arkadaşlar. Güzel, bu elektrik bir tanesi de su veriyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Buradan çıkalım. Bunu da hemen tuttum. Bunu da böyle burayı yerleştirse çok iyi olacak. Evet, mükemmel arkadaşlar. Güzel, kanalizasyon da ekledik. Tamam, uzaklaştırdık. Güzel, bunlar biraz uzak olsun şehirden. Şehri burayı kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aha, çivi de geldi. Güzel, çivi de üretimine devam arkadaşlar. Burayı hemen basıyorum. dört dakika içinde bu da üretsin. Hemen metal arkadaşlar. Metal devam devam devam. Hızlı şekilde metalle üretsin. Güzel, bakın ne güzel oluyor ya gerçekten. Şurayı hemen tamamla. on numara beş yıldız arkadaşlar. Burada simlerimiz artıyor ve biz de genişletiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler vardı daha burada. İnşaat malzemeleri dükkanı. Daha bunlar açılmadı değil mi? Kaçıncı seviyede açılıyor bunlar? Açılıyor mu? Seviye mi lazım buna? Bir şey lazım arkadaşlar. Gördünüz mü? Gri şu an. Bunlara dokunamıyorum nedense. İleriki zamanda açılacaktır. Biz ev yapmamız lazım arkadaşlar. Evlerde güzel şekilde tamamlayabiliriz.
Küçük fabrika inşa edebiliyorum arkadaşlar. Üretim alanı iki. Tamam. Küçük fabrikayı alalım bakalım arkadaşlar. Güzel. Bakalım şimdi bu küçük fabrika. Aa, aynı fabrikadan bu ya. Burada da devam ettirebiliriz. Buna gerek yok şimdilik ya. Ben buradan fabrika kurmayacağım arkadaşlar. Burada zaten metal hızlıca oluşuyor. Daha sonra belki yerleşim alanı kurabiliriz. Bakın zaten bu ne istiyor? Şehre hoş geldin diyor. Bu da diyor ki yol lazım. Merhaba başka daha fazla yola bina ihtiyacımız var. Yani biz daha fazla bina yapacağız arkadaşlar. Bina bizim için önemli. Bu bizim zaten belediye binamızdı arkadaşlar. Bunları tamamlayacağız. Bak büyüyen şehir. Burada üç tane tik olunca devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel. Burada zaten oyun bize gösteriyor neler olduğunu. Hemen buradan bir çarpıyla çıkalım. Devam. Biz bina lazım arkadaşlar. Bina lazım. Şu an bana metal lazım arkadaşlar. Hemen bir tane daha gidiyorum. Yapıştıralım bir tane daha bina arkadaşlar. Binalar önemli bizim için. Hemen burada bir tane daha bina yerleştirdim. dört yüz on iki tane oldu arkadaşlar. Güzel bir şekilde tamam. on numara beş yıldız. Burada devam ettirsek mi? Bir bina daha yerleştirebilir miyiz arkadaşlar? Hemen buradan bir bina daha seçtim. Atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Güzel. Bakın bir tane daha. Hemen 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 hemen. Bekletmeye gerek yok. Bunları hemen oluşsun arkadaşlar. Binalar önemli bizim için. Zaten suyumuz var, elektriğimiz var. Daha ne istiyoruz ki? Bunlar oluşuversin. Buradan da hemen toparla arkadaşlar. Belki fabrikayı kurabilirdik. Daha iyi olurdu arkadaşlar. Ama hızlı olduğu için o yüzden de ben de bir şey demiyorum. Bu da olacak. Burada çivi de olacak arkadaşlar. Çivi bakalım kaç tane var? Aa, hiç mi kalmadı çivi be? <laughs> Çiviler gidiyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Küçük küçük binalar olsun ilk etapta ama arkadaşlar ben zaten burada daha sonra büyüteceğim. Yavaş ilk baştan ilerliyoruz. Burada ne vardı? Yönetim, su, elektrik. Tamam, kanalizasyon. Bakalım kanalizasyon şu an açık değil arkadaşlar. Şu an kilitli. Bunu da seviye gerektirecek muhtemelen. Onu da sekizinci seviyede açılacak herhalde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öncelikle önceliğimiz burada arkadaşlar. Şehri öncelikle kurmak arkadaşlar. Buradakilerini tamamlamak. Bakın şunlar daha tamamlanmadı ama ben buradan hemen zaten üretimimi alacağım. Az kaldı. on saniye sonra metaller gelecek ve ben burada çok güzel bir şehir yapacağım. Haydi bakalım şimdi. Aa, odun istiyor bu. Odun da üretebiliriz arkadaşlar. Odun burada bitsin. Oduna ihtiyaç olacak. Hemen odun vereceğim arkadaşlar. Tamam, az kaldı. Bir saniye hazır. Tamam, topla. Çat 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 topladık bunu. Metalimizi aldık. Buraya bir tane odun, buraya da bir tane metal yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunlar tamamlandı. Sen ne istiyorsun? Odun istiyor. Aa, odun vardı bizde. Aldık ya, aa, da almadık odun arkadaşlar. Metal metal lazım. Tamam. Şimdi bu tamam. Bu tamam mı? Bu tamam mı? beş tane. Tamam, buna yerleştirelim bir tane metal. Tamam, bu inşaata devam ediyor. Güzel, bakın seviye artıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Haydi bakalım. Bu çivi istiyor arkadaşlar. Oyda çivi me me ve metal istiyor. Çivi ve metal gelecek birazdan arkadaşlar. Güzel. Foster'lar rezidans kurmuş. Güzel. <laughs> Güzel aile bunlar arkadaşlar. Foster rezidans kurmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Belediye komşunuza başkan sık sık görmeye seviyorsunuz diyor. Oyda çok iyi. Güzel ışıklandırmamızı da yaptık. Mükemmel ilerliyoruz gerçekten. on numara beş yıldız oldu. Bakın görevler geldik sanırsam. Şunu tamamladık. Bu neymiş? Bu hoş geldin diyor. Bunu nasıl tamamlayacağız? Biz burada seviye atlamamız gerekiyor sanırsam arkadaşlar. Bir tanesi tamamladık ama diğerleri de tamamlayacağız. Hemen buradan üretimimizi alalım arkadaşlar. Üretimimizi alalım. Odun kaç dakika sürüyor ya? Oyda odun da bayağı uzun sürüyormuş arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> Ama bak diğerleri de açılacak. Odun ihtiyacımız var. Bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. Biraz burada genişletmemiz gerekiyor. Simlerimiz dört yüz altmış dört tane oldu. Seviye atlasak bir tane rahatlayacağız. Gerçekten rahatlayacağız arkadaşlar. Çok iyi olacak. Leaky Lake Studio apartmanı oyda. Çok güzel. Belediye başkanı komşusu olduğu için mutluymuş. Bakın onu da mutlu ettik. Buradaki fabrikaları taşıdık kenara. Bakın artık fabrikalardan bence iyi oldu. Belki yolu biraz daha buradan bölsek mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir yol çeksek daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle tamamlasak şu yolu bence daha iyi olur. İşte bu tam belediye başkanının böyle etrafında arkadaşlar, belediye binasının inşaatında güzel bir şekilde trafik oluşturduk. Kolayca gitsinler gelsinler arkadaşlar, rahat bir şekilde. İşte bu. Daha ne yapalım arkadaşlar? Aha çivi çıktı arkadaşlar. Çivi üretildi. Mükemmel. Bir tane de odun gelirse çok güzel olacak. Haydi bakalım, odun da az kaldı. Hemen buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Metali üretmeye lazım çünkü arkadaşlar fabrikalar çalışması gerekiyor. Sen ne istiyorsun? Çivi istiyorsun. Bir de e, metal istiyorsun. Tamam. Sen ne istiyorsun? Odun istiyor arkadaşlar bu da. Tamam. Buna verelim arkadaşlar. Metali verdik burayı. Tamam, güzel bir şekilde. Çivi de istiyor birisi. Bu ne istiyordu? Odun istiyor. Bu ne istiyor? Bu sadece odun istiyor arkadaşlar. Bu da metal istiyor üretmek için. Metalleri biraz saklayacağım. Bakalım. Başkan tüm şehri sizinle gurur duyuyorum. Bu şehir bir şey gibi, hmm, kartal gibi gururlu. Bir tavus kuşu gibi değil. Kesin öyle diyor. İşte bu arkadaşlar. Mükemmel. Şehrimizi güzel bir şekilde kuruyoruz. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Böyle güzel evler kurduk. Bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. İşte bu. Bakın odun da geldi şimdi. Odun da alacağım. Buradan hemen odun da ekleyeceğim bunlara. Bunları da büyütmek gerekiyor. Haydi bakalım odun verelim arkadaşlar buna. Odun. Aa, eksik öğeleri satın al. Çivi de satın alabiliyoruz buradan arkadaşlar. beş para vermek istemiyorum arkadaşlar. İkisi de lazım çünkü buna. Hmm, bakalım şu an. Ne istiyor bunlar, ne istiyor? Jonas Residence. Jonas'lar rezidans kurmuş. Foster'lar rezidans kurmuş. Bunlar bir şey istemiyor. Bu odun istiyor sadece. Tamam, buna bir odun verelim. Bu da kursun. İşte seviyemizde atladık. Üçüncü seviyeye ulaştık arkadaşlar. İşte uzmanlık kategorisi kilidi açıldı. Parklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni üretim kilidi açıldı. Kalaslar arkadaşlar. Daha çok fabrika mevcut. İşte güzel. beş yüz altmış sekiz oldu simlerimiz. Mutlu Mesut işte burada arkadaşlar güzel bir şekilde şehir kuruyoruz. Küçük Çeşme Parkı açılmış. Mükemmel. İşte arkadaşlar devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Bir sürü şey açıldı. Bakın neler açıldı. Yerleşim bölgesi iki tane daha ekleyebiliyoruz. Bu güzel oldu. Bakalım devam bakalım başka ne ekleyebiliyoruz. Yeni şeyler açıldı dedi. Burada bir şey açılmamış henüz. Burada bir şey açıldı. Küçük fabrikalar, üç tane küçük fabrika ekleyebiliyoruz. Aslında ekleyebiliriz fabrikaları arkadaşlar ya. Gerçekten Park mark açıldı, bir şey bir şey açıldı demişti. Tamam bak bunu tamamladık arkadaşlar. Görevleri tamamladık. Nereden bakıyorduk şu görevlere? Hemen buradan görevlere baktık. Gördünüz mü? Burada tikleri aldık arkadaşlar. Yoğun üretim. Önce geçerli görevleri tamamlayın. Tam bunları tamamladık işte. Daha ne istiyorsun? İşte daha fazla mı istiyorsun burada? Güzel şehrim. Metal üret ve topla. İşte bakın arkadaşlar, kutu açılıyor şu an. Güzel şehrimde. İşte hepsini tamamladık. Bakın geliyor. Haydi bakalım çivi mivi bir şeyler verse çok güzel olur. Para verdi. Para verdi. Para verdi. Olsun. Para da güzel arkadaşlar. Para da güzel. İşte bak güzel şehrimi tamamladım. Şimdi bunu da tamamlayacağız. Büyüyen şehir. Daha fazla gösterelim. Bakalım şimdi. İşte büyüyen şehir, ana yol genişlet, yerleşim bölgesi oluştur, konut binaları yükselt dedik. İşte aç dedik arkadaşlar. Bunları da tamamladık. Mükemmel ilerliyoruz. Burada para verdi bize. Baya bir paramız oldu arkadaşlar. Güzel. Belediye bana binası ne diyor? Herkes parkları bayılır. Parklar çevrelerinde bulunan konut binalarının nüfusunu artıracaktır. Göster bakalım. İşte arkadaşlar bakın parklar açıldı. Parkları yerleştirebiliriz. Bakalım park bir şey istiyor mu bizden? Oyda Küçük Çeşme Parkı, Modern Sanat Parkı, ayda Blumbob Parkı. Önce Küçük Çeşme Parkı'nda bir başlayalım arkadaşlar. Parklar güzel olacak. Şuraya yerleştirebiliyor mu? Evet, çok güzel. Belediye binasının arkasına yerleştirelim bir tane park. O da oluşacak arkadaşlar. Çok iyi be. Bakın şurada bir parkımız oluştu. Biraz zoomlayalım. Evet, şurayı tam da istediğim gibi oldu arkadaşlar. Burayı bir tane park yerleştirdik. Buraya da bir tane park yerleştirebiliriz ama şimdilik yeterli bence. Bakalım şu ne istiyordu? Çivi istiyordu arkadaşlar. Çivi üretimi zaten devam ediyor bence. Bakalım şimdi buraya bir tane zaten odun koyalım. Burayı da zaten arkadaşlar metal koyalım. Çivi üretimini unuttuk mu? Unutmadık. Hemen burayı çivi üretimi yerleştirelim arkadaşlar. Kalas da geldi arkadaşlar. Kalas geldi. Burada bir de beton geldi sanırsam arkadaşlar. Bu da beton neymiş? Tuğla. Evet. Kalaslar, tuğla ve çiviler arkadaşlar. Daha fazla inşa edebiliriz. Şimdi yeni görevler geldi. Bu neymiş? Yoğun üretim. Başkan artık şehrinizi daha hızlı büyütmek için daha fazla fabrika inşa edebilirsiniz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları fabrika kur, herhangi bir materyali üret ve topla diyor. dört şehir seviyesine ulaş. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir şeyler açıldı. Ben hemen buradan fabrikaları kuralım arkadaşlar kapatmadan önce. Demek ki fabrika istiyor. Bir tane daha fabrika kuracağız. Bunları da dolduracağız arkadaşlar. Eğer beğeniler, like'lar gelirse zaten buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunu biraz e, yan yana yapsaydık daha iyi olur. Böyle biraz yanına yerleştirmek istiyorum. Yan yana olsun fabrikalar. Tamam, güzel. Burayı biraz fabrika şehri kurduk arkadaşlar. Bunları düzeltebiliriz ileriki zamanda. Bakalım neler olacak. Şimdi buna da kapatalım. Hemen burada üretime devam edelim. Bakalım metal arkadaşlar. Burayı full metal basacağım. Metal isteyecekler çünkü. Evet, burayı da full odun basalım madem arkadaşlar. Güzel, tamam. Buradan metali aldık.
Ondan sonra bakalım şimdi burada odun oluşacak. Haydi bir tane daha buraya odun yerleştirelim. Güzel çivimiz oluştu. Çiviyi buradan tekrardan koyduk arkadaşlar. Tamam. Burada fabrika üretimine devam etsin. Bakın görevleri yavaş yavaş yapıyoruz. on numara beş yıldız ilerliyoruz ve görevleri tamamladıkça seviyelerimiz artacak ve simlerimiz bir sürü oluşacak. yüzde yüz müşteri memnuniyeti oldu zaten arkadaşlar. Güzel bir şehir kurma oyunu. Ben sevdim arkadaşlar. Daha burada şehri genişleteceğiz. Neler neler var ki arkadaşlar. İnanın bana müthiş şeyler olacak. İşte arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Ben bu oyunu çok seviyorum. Eğer ki siz isterseniz devam edeceğim. İsteyin lütfen. <laughs> Çok güzel bir oyun. Tam benlik bir oyun. Lütfen like'larınızı yapıştırın. Yorumlarda da devamı gelsin deyin arkadaşlar. Ayı bakalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.